Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Ee, bu hafta Terazi Burcu'nun kahve falını yorumlamaya başlayacağız. İlk teraziden başlayayım dedim. Terazi burçları ve yükselen teraziler için bakalım onları neler bekliyor. Kahve falımıza geçmeden önce sevgili dostlarım, e, kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Güzel yorumlarınızı alıyorum sevgili dostlarım. Çok hoşuma gidiyor. O güzel kalbinizden öpüyorum hepinizi. E, yurt içinden, yurt dışındaki, yurt dışında olan dostlarım çok beni çok mutlu ediyorsunuz. Evet, bakalım terazileri bu hafta neler bekliyormuş. Bir dilek, bir niyet yap, yani dilemişsiniz sevgili teraziler. Dileğiniz üç vakit, bir, iki, üç vakite kadar kabul olacak. Rabbim inşallah en tez zamanda kavuştursun diyorum. Sanki öyle bir dilek, bir ayrılık. Ee, sevgili teraziler, bir şeye canınızı çok sıkmışsınız. Bir ağlamışsınız, yüreğiniz çok kabarmış. Ee, onun için hani bir yola girmişsiniz. Sanki o canınızı sıkan şey için hani bir çaba, bir mücadele içine girmişsiniz. Bu yolculukta da onunla ilgili artık kimin için bu mücadeleye girdiyseniz onunla ilgili iki haber alacaksınız. Ve hani böyle acaba diyeceksiniz, ben boşuna mı mücadele ediyorum? Hani boşuna mı uğraşıyorum? Ama e, sakın öyle düşünmeyin, yola devam edin, yolun sonu aydınlık. Hani o mücadelenizle ilgili muvaffak, yani muvaffakiyet sahibi olacaksınız. Yani siz kazanacaksınız. Evet dostlarım, e, sanki Z harfi, yani Z harfli birinden bir haber alacaksınız. Ama bu nasıl bir şey bir haber biliyor musunuz? Sanki e, böyle güvendiğiniz biri varmış da ondan kazık yiyeceksiniz. Bu kazığı yemeden önce de o Z harfine dikkat edin. Bu kişinin söyleyeceklerine dikkat edin. Çünkü size uyarı olarak geliyor bu. Sevgili teraziler. <coughs> Kusura bakmayın, hastayım biraz. Evet dostlarım, bir, iki, üç, dört. dört tane böyle kuşlar, nasıl diyeyim size, sanki böyle bir yerden küçük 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 haberler gelecek. Bunlar kısmet, bunlar iştir. İşle ilgili tertemiz iş olabilir tabii. Ama beklediğiniz dört haberiniz var. Sanki böyle bir tanesi devlet kapısından ama bu haberleriniz çok kısa zamanda gelecek ve bu haberleri getiren biri de e, Y harfi, baş harfi Y harfi, onunla getirdiği haber sizi en çok mutlu edecek haber o. Ya sanki nasıl diyeyim böyle, e, böyle bir şey olmuş yani böyle hani e, iki bin yirmi birde diyeyim size, geçmişte böyle bir şey olmuş, böyle hani dizlerinizin bağı çözülmüş, sırtınız böyle yere gelmiş ama bir kişi var sevgili teraziler, sizi tekrar ayağa kaldırıyor.
Artık hani böyle diyor ki hani kalk ve işine dön. Hani ayağa kalk, kendi işini kendin yap. Hani aşk hayatını bir toparla gibi. Hani böyle bir salmışlık var, böyle bir hani artık mücadeleden yorulmuşluk söz konusu gibi ama böyle hani kalkıyorsunuz, böyle doğrulmuşsunuz, Allah'ın izniyle her şey yoluna girecek sevgili teraziler. Ee, burada bir aşk görünüyor. Bekar teraziler için söyleyeyim. Etrafı da tertemiz. Ee, çok kısa zamanda hayatınıza birini alıyorsunuz. Ee, güzel olacak. Bu e, geleceği yok ama böyle hani sizin ayaklarınızı yerden kesecek bir aşk söz konusu. Bir gelin haberi alacaksınız sevgili teraziler. Sanki böyle bir düğün var. Ee, ya sizin düğününüz olacak ya bir düğün, bir gelin var ve çok mutlu. Ellerini kaldırmış oynuyor. Çok kısa zamanda bir düğün haberi olacak. Yani bir isteme olabilir. Hani bir evlilik yoluna gidilecek bir haber alacaksınız sevgili teraziler. Sanki şöyle söyleyeyim, böyle bir hayaliniz var. Böyle nasıl diyeyim? Hep böyle hani o hayalinizle ilgili artık böyle umut bitti dediğiniz anda kavuşacaksınız. Yani yıllardır sanki hayalini kurduğunuz bir adam veya bir kadına kavuşacağınız. Nasıl diyeyim, böyle çok o kadar kısa bir vakit ki ya, sanki bir vakit yani atıyorum yarın öbür gün, hatta ben bu falı bakarken bu kişiyle ilgili aydınlığa kavuşuyorsunuz sevgili teraziler. Sanki ya nasıl söyleyeyim, yurt dışında gibi hani özlemini çektiğiniz, belki asker ama böyle hani bir dağ arkasında görünüyor. Sanki asker ondan, yani onun özlemini çekiyorsunuz. Hani bir aranızda bir kopukluk olmuş ama tekrar hani böyle o kişiyle ilgili aydınlanacaksınız. Evet, ilişkisi olan teraziler için söylüyorum. Ee, sanki evli olan teraziler de olabilir. Çünkü böyle hani bir yatak yatak ayrılmış gibi görünüyor sevgili teraziler. Yani böyle bir tartışma yaşıyorsunuz ama ciddi bir tartışma, öfke krizlerine giriyorsunuz. Sanki böyle hani yüzünü görmek istemiyorsunuz, arkanızı dönmüşsünüz ve döndüğünüz halde bir de başınızı çevirmişsiniz. Yani yüreğiniz böyle yatak gibi böyle ikiye bölünmüş. Yani size şöyle söyleyeyim, sanki haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsunuz. Yani kaldıramıyorsunuz artık bu durumu. O yüzden böyle bir tar- o tartışmada bütün kartlarınızı ortaya dökeceksiniz sevgili teraziler. Yani bir şey için sanki adalet istiyorsunuz. Yani Boşanma demeyeyim ben buna. Bu kişiyle ilgili sen yani hakkınızı yiyor ve siz bunun için mücadele edip adalet, yani çok mücadele etmişsiniz. Artık hani her şeyi de ortaya dökmüşsünüz ve adalet istiyorsunuz. Umarım e, kısa zamanda adalet, ama sanki böyle bir ayrılma söz konusu ya da kurtulma söz konusu. Artık kurtulmak mı istiyorsunuz? Yatağınızı ayırmışsınız sevgili teraziler. Evli olan teraziler için söylüyorum bunu. Bir nazarınız var. Nasıl patladı? Hane içinde birinin bir böyle kısa boylu, zayıf, hane içinde birinin, öyle bir kadının hane için öyle bir nazarı var ki yani direkt yani tabağı boşaltırken etrafa patladı. Evimizi bir silelim, temizleyelim sevgili teraziler. Çünkü hanenin içine kuşlar girmeye çalışıyor. Ama o kuşların önünde bulutlar var. Şöyle göstereceğim, bulutlar var. Haneye giremiyor. Yani bir, e, bir temizleyelim, bir duamızı edelim. Çünkü evinizin içinde çok göz var. Yani mutluluğunuzu kıskanan, huzurunuzu kıskanan insanlar var. Onlara dikkat edelim. Bir kadın da var. Nasıl diyeyim, böyle bir arkadaşınız mı artık bu? Onunla böyle bir araya gelip böyle bir o kadınla bir dertleşeceksiniz. Ama bu o kadın sizi o kadar hafifletecek ki onunla konuşmak size çok iyi gelecek, o dostunuzla. Onun tavsiyelerinize, tavsiyelerine kulak asın. Çünkü çok iyi niyetli bir kadın bu kadın. Sizin iyiliğinizi istiyor. Sizin o şu an e, dengesiz bir dönemdesiniz teraziler. Yani dengeyi kuramıyorsunuz. Kendi dengenizi kuramıyorsunuz. E, müsaade edin. E, sizin yani size tavsiyeler verecek çünkü o kadın bir araya geldiğinizde onu onu biraz dinleyin, yani kulak arkası etmeyin onun sözlerini. Sizin için çok iyi olacak. Evet sevgili teraziler, bu haftaki kahve falımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz sevgili dostlarım. Haftaya görüşmek üzere. E, kanalıma abone olup takip etmeyi unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.